ELAZIĞ'DA EN AZ BİR DOZ AŞI OLMUŞ 18 YAŞ VE ÜSTÜ NÜFUS GÜNLÜK AŞI ORANI %63.3'E YÜKSELDİ. Öte yandan Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre Elazığ'da birinci ve ikinci doz toplam aşılama sayısı 542 bin oldu.
Sağlık Bakanlığı tarafından en az bir doz aşı olmuş 18 yaş ve üstü nüfus günlük aşı verilerinin güncel hali paylaşıldı. Türkiye'de birinci doz aşı uygulamanın nüfusa oranı %73.78'e yükseldi. Elazığ'da ise en az bir doz aşı olmuş 18 yaş ve üstü nüfus günlük aşı oranı %58.7'den 63.3'e çıktı. Verilere göre Elazığ ilk doz aşılamada Türkiye ortalamasının yine gerisinde kaldı. Çevre iller Diyarbakır ve Bingöl'e göre nüfusa oranla aşılama Elazığ'da daha fazla olurken Malatya ve Tunceli'de ise birinci doz aşılanan vatandaşların sayısı Elazığ'dan daha fazla oldu. Türkiye ortalamasının üzerinde yer alan ve çevre illere göre en yüksek orana ulaşan Tunceli'de en az bir doz aşı olmuş 18 yaş ve üstü nüfus günlük aşı oranı %78.3'e çıktı. Öte yandan Covid-19 aşılaması sayıları da güncellenmeye devam ediyor. Elazığ'da 22 Ağustos tarihi itibariyle birinci ve ikinci doz toplam aşılama sayısı 542.015 oldu. Birinci doz aşı uygulanan kişi sayısı 280.077, ikinci doz aşı uygulanan kişi sayısı ise 215.439 oldu. Bu verilerin ardından Elazığ aşı tablosunda toplam sayı olarak çevre iller Malatya ve Diyarbakır'ın ardından en çok aşı yapılan 3. il olmayı sürdürdü. Bugüne kadar birinci ve ikinci doz toplam aşılama sayısı Diyarbakır'da 1 milyon 72 bin 238, Malatya'da 815 bin 987, Bingöl'de 207 bin 943 ve Tunceli'de ise 115 bin 405 oldu.